Bu hafta gündem doğa katliamları konusunda bir hayli yoğundu. Özellikle Kaz Dağları'nda yaşananlar ve dün gerçekleşen protesto yürüyüşü doğanın ve ekolojik dengenin önemini bize bir kez daha hatırlattı. Ancak ülkenin dört bir yanında doğa tehdit altında olmaya devam ediyor. Bunlardan bir kısmı Munzur'da yaşanıyor, bir kısmı Salda Gölü'nde yaşanıyor ve bunlardan bir örnekte Hasankeyf'te yaşanıyor. İlçede yaşananları ve ilçenin verdiği ekolojik mücadeleyi HDP İzmir Milletvekili ve Ekolojiden sorumlu eş genel başkan yardımcısı Murat Çepni ile konuşacağız. Murat Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hasankeyf'teki baraj yapımına geçmeden önce size şunu sormak istiyorum. Ülkenin dört bir yanında doğaya karşı topyekün bir tehdit var gibi görünüyor. Siz bu durumu nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, tam olarak söylediğiniz gibi ülkenin dört bir tarafında doğaya karşı bir tabiri caizse bir savaş açılmış durumda. Ormanlar, tarım alanları, yaşam alanları, yeraltı ve yerüstü kaynakları tümüyle bir sermaye saldırısı altında. AKP hükümeti şirketlerin CEO'su gibi bir avuç şirkete, yandaş şirkete buraları peşkeş çekiyor ve şirketlerin karı dışında neredeyse kazanan hiç kimsenin olmadığı bir saldırı politikası bu. Yani tarih kaybediyor, insanlık kaybediyor, doğa kaybediyor, kültürel yapımız kaybederken kazanan tek taraf ise şirketler oluyor. Böyle bir saldırı konseptiyle karşı karşıyayız ve bu saldırı konsepti her geçen gün tırmandırılıyor. Yani çok güçlü ve tepkileri açığa çıkmış olmasına rağmen bu projelerin hiçbir biçimde kabul edilir hukuki, insani, bilimsel yanı olmamasına, ekonomik yanı olmamasına, buna dair bir dizi verinin ortaya çok sayıda konulmasına rağmen ama AKP hükümeti her nedense bu saldırılara durmaksızın tırmandırarak devam ediyor.
Hasankeyf 10 bin yıllık, neredeyse 10 bin yıllık tarihi bir geçmişe sahip ve 1981'de örneğin doğal koruma alanı ilan edilmişti. Şimdi şu an Ilısu Barajı tehdidi altında sanıyorum. Hasankeyf sular altında kalırsa Türkiye ne kaybedecek? Bölge halkı bundan nasıl etkilenecek sizce?
Hasankeyf'i aslında klasik bir doğa talanı kapsamında ele alamıyoruz. Yani bunu çok çok aşan bir tahribat, bir saldırı söz konusu. Ve sizin de belirttiğiniz gibi Hasankeyf 12 bin yıllık bir tarih. Yani onlarca medeniyetin bir öncekinin koruyarak, üstüne koyarak bugünlere getirdiği bir birikim. Dolayısıyla birincisi bu hem insanlık tarihine dönük bir saldırı. Yani insanlık tarihinin bugüne gelmiş canlı yaşayan örneğine bir saldırı. Dolayısıyla önemli boyutu burası. İkincisi evet baraj yapılıyor ve bu barajın ömrü 50 yıllık maksimum. 50 yıllık bir baraja 12 bin yıllık bir insanlık tarihi heba ediliyor. Bir diğer boyutu da bu coğrafyada, Kürt coğrafyasında yapılan barajların daha çok askeri güvenlik gerekçesiyle yapılıyor oluşu. Yine aynı zamanda bölgedeki barajların devletler tarafından da yani suyun silah olarak kullanılmasıyla karşı karşıyayız. Yani Ilısu Barajı'yla aslında devlet tümüyle bir savaş konseptine bağlı olarak geliştirdiği bir stratejinin parçası Hasankeyf. Dolayısıyla Hasankeyf sadece işte bir HES kapsamında ele almak çok doğru olmaz. O yüzden biz Hasankeyf'i tartışırken öncelikle şunu söylüyoruz. Diyoruz ki Hasankeyf için bir iktidar karar veremez. Hasankeyf için bir ülke, yani hangi ülkenin sınırlarındaysa o ülke karar veremez. Hasankeyf UNESCO Dünya Mirası için gerekli olan 10 kriterden 9'una sahip. Fakat bunun için iktidar başvuru, hükümetler başvuru yapmadıkları için bu listede değil. Dediğiniz gibi 81 yılında sit alanı ilan edilmiş burası ve 86'da başlayan bir projeden bahsediyoruz. Yani bugünle başlamayan, 86'dan başlayan bir proje bu. Hasankeyf'in kurtarılması için geç kalmış değiliz. Fakat tabii büyük bir tahribat var. Çok büyük bir tahribat var. Bir diğer boyutu da şudur. Hasankeyf halihazırda bırakın korunmayı, aslında tam bir arkeolojik alan zaten. Yani yüzlerce daha, yani 200'e yakın daha arkeolojik kazı alanı var orada. Yani açığa çıkartılmamış henüz şeyler var, değerler var. Dolayısıyla iktidarın, hükümetin ve aslında tüm dünyanın ortaklaşa bu arkeolojik değerleri açığa çıkartmak için seferber olması gerekirken iktidar bunu tümüyle engellemek ve tümüyle artık yok etmek, sular altına bırakmak için hızlıca çaba harcamaya çalışıyor. Durum bu açıdan çok vahim. Yani Hasankeyf'i gerçekten ayrıca ele almak gerektiğini düşünüyoruz.
Daha önce Hasankeyf Barajı'nın yapım sürecinde kültürel varlıkların başka yerlere taşınacağı, belki başka bir alanda sergileneceği gibi tartışmalar vardı. Sanıyorum yakın zamanda da Hasankeyf bölgesini artık deneme amacıyla sanıyorum su verilmeye başlandı. Proje şu an ne aşamada ve Hasankeyf'te dediğiniz henüz geç değil Hasankeyf için dediniz. Nasıl geç değil yani?
Şöyle, evet, çok sayıda taşıma gerçekleştirildi. Çok taşıma işlemleri yapıldı. Ama hala orada 6.000 tane mağara var. Ve dediğim gibi hala orası bir arkeolojik alan. Dolayısıyla bu açıdan yani şu haliyle bile kurtarabilirsek dolayısıyla iyi bir çalışmayla orayı yeniden insanlık tarihine bırakabiliriz. Şimdi o açıdan geç değil diyoruz. Yoksa baraj yapıldı bitti ve şu andaki durum şu. Bundan 2 ay önce bir tarih verilmişti. Su tutmaya başlanacağı tarihi verilmişti. Fakat gerekçesini bilmediğimiz, açıklanmayan bir şekilde su tutmanın ertelendiği söylendi. Geçtiğimiz günlerde ise yaklaşık 10 gün önce sanırım, 10 gün önce de deneme amaçlı su tutulmaya başlandı. Hatta hatırlarsanız bu su tutma sonucunda epeyce yerde sular altında, yani barajlar kapatılınca, kapaklar kapatılınca, yani şu anda kontrollü bir biçimde su tutuluyor baraj içerisinde. Muhtemelen bir deneme yapılıyor. Yani şu an aşama bu. Bunun dışında şunu belirtmek gerekir. Biz alanda inceleme yapma şansına sahip değiliz şu anda. Alan tümüyle askeri bir kontrol garnizona dönüştürülmüş durumda ve biz her Hasankeyf'e gittiğimizde çok büyük bir asker ve polis ablukasıyla karşı karşıya kalıyoruz ve Ilısu köyüne ve barajına gitmemiz mümkün değil. Biz vekiller olarak dahi geçtiğimiz ayın 13'ünde gittik, Ilısu köyüne gittik fakat girişinde biz engellendik. Yani biz oraya baraj vekiller olarak gidip yerinde inceleme yapmak üzere gitmiştik. Fakat engellendi. Dolayısıyla şu anda orada tam olarak ne yapılıyor bilmiyoruz. Hatta yine geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz orada bir yangın çıktı. Normalde yangın çıkmayan bir alan orası. O yangında niye çıktığı, nasıl çıktığına dair hiçbir bilgimiz yok. Yani şu anda orası askeri alan haline getirilmiş ve hiçbir biçimde de kamuoyunun denetleme, gözlem yapma imkanı tanınmıyor. Ve dolayısıyla projenin şirketle yapılan anlaşmaya bağlı olarak da devamı öngörülüyor hükümet tarafından. Yapılan başka da bir açıklama yok.
Dün attığınız tweette Kaz Dağları, dün Kaz Dağları'na protesto etmek için, orada yapılanları protesto etmek için büyük bir yürüyüş düzenlendi. Siz de dün Twitter'dan yaptığınız açıklamada Kaz Dağları'ndaki mücadeleyle Hasankeyf'teki mücadelenin birleşmesi gerektiğini söylediniz. Hakikaten de ülkenin doğu ve batısı arasında ekolojik mücadelede bile bir tepki farkı oluşuyor kamuoyu tarafından. Sizce bu birliktelik mümkün mü? Nasıl sağlanabilir?
Bu birliktelik mümkün. Ya da şöyle söyleyelim, bunu yapmak zorundayız. Yani şöyle söyleyeyim daha doğrusu. Yani ülkenin doğusunda faşizm varken batısında demokrasi olma ihtimali yok. Dolayısıyla biz demokrasi mücadelesini tüm halklarımızla birlikte yapmak zorundayız. Bunu yapamadığımızda dediğim gibi biz 13'ü ve 14'ünde oradaydık. Sonrasında da HDP Gençlik Meclisi üyelerinin bir nöbet başlatma çalışması, planlaması vardı. Fakat genç arkadaşlarımız dün üçüncüsüydü, gözaltına alındılar. Aynı günde işte Kaz Dağları'nda binlerce insan bir protesto gösterisi gerçekleştirdiler. Alana yürüdüler, inşaat alanına girdiler. Şimdi şöyle bir durum var. Kürt illerinde, yani Dersim'de de biz bunu yaşadık. Örneğin geçen sene Dersim'de orman yangınları vardı yoğunca. Ve bu ormanlar devlet güçleri tarafından güvenlik gerekçesiyle yakılıyorlardı. Operasyonlar gerekçesiyle yakılıyorlardı. Ormanlar yakılıyordu, oralar insansızlaştırılıyordu. Dolayısıyla bir savaş coğrafyasında hem Dersim coğrafyasına karşı da bir savaş biçiminde yürütülüyordu bu şey. Biz orası için de genel olarak bir duyarlılık çağrısı yapmıştık. Fakat devlet ve hükümet bu konuda tabii genel olarak yaptığı gibi savaş siyasetiyle, savaş propagandasıyla, işte güvenlik propagandasıyla halkımızı, kitleleri bu konuda duyarlılık ve pratik ortaya koyması anlamında engellemiş oluyordu. Biz de o dönemde o çağrıyı tekrardan yeniledik. Yani şunu söyledik. Yani Karadeniz'deki tahribata karşı çıkarken Dersim'deki tahribata karşı çıkmadığımızda sonuçta bu tahribattan beslenen iktidarı engellemiş olmuyoruz. Yani iktidarın birikim modeli, birikim ekonomisi doğanın talanı üzerinden kuruluyorsa bu aynı zamanda bir savaş politikasıdır. Bu direnişleri biz birleştirmek zorunda olduğumuzu söylüyoruz. Bugün zaten ekoloji örgütlerinin de temel gündemlerinden bir tanesi bu. Örneğin işte Aydın'da JES'e karşı mücadele yürüten köylülerle, Karadeniz'de Yeşil Yola, HES'lere karşı mücadele yürüten köylülerle, işte Dersim'de Hasankeyf'te mücadele yürütenlerle, işte ODTÜ'de Kavaklık direnişi yürüten öğrenci gençlikle bütün bu mücadeleleri bir araya getirebildik isek eğer, hem aynı zamanda bir demokrasi mücadelesi de vermiş olacağız. Bunu gerçekleştiremez isek böyle parçalı direnişlerle zaten hukuki bir dizi başvurunun sonuçları zaten alınamıyor. Hukuki süreç başladığı anda şirketler sonuçları beklemeden, kararları beklemeden çalışmalarına devam ediyorlar. O yüzden geriye tek şey halkın birleşik tutumu, tepkisi kalıyor. Bu anlamda Hasankeyf'te gerçekleşen saldırı politikasıyla işte Batı'da gerçekleşen direnişler mutlaka buluşmalı, birleşmeli. Yani çünkü Karadenizli Yeşil Yola tepki veren halkımız şunu çok iyi bilmek zorundadır. Bu iktidar doğa talanından besleniyor. Bu iktidar savaştan besleniyor. Yani doğa talanı savaş politikasının bir parçası. Dolayısıyla demokrasi mücadelesinin de bir parçası. O yüzden her birimiz kendi yaşam alanlarımızı koruyarak bu merkezi saldırı politikasını dağıtma, bertaraf etme şansına sahip değiliz. O yüzden biz hem HDP Ekoloji Komisyonu olarak da yok diğer ekoloji örgütleri olarak da bu çağrıyı tekrar tekrar yineliyoruz ve birleşik hep birlikte tıpkı Kaz Dağları'nda olduğu gibi yan yana gelerek hiçbir hukukun, hiçbir uluslararası ve iç hukukun orman yakmayı haklı çıkartamayacağını, bütün hukukun bunu yasakladığını, halkın, yerel halkın itiraz ettiği hiçbir projenin hayat bulamayacağını ve bu projelerin esas olarak sermayeden yana projeler olduğunu, kazananın 3-5 tane şirket olduğunu belirteceğiz. Ve yine Kürt illerinde yapılan barajların da esas olarak güvenlik gerekçesiyle yapıldığını, dolayısıyla bu güvenlik gerekçesinin de aslında hem Türkiye halkları açısından hem de bölge halkları açısından daha fazla şiddet, daha fazla kan, daha fazla geleceksizlik, daha fazla huzursuzluk, kaos olacağını anlatmak istiyoruz, anlatmaya çalışıyoruz.
Murat Bey, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar, iyi yayınlar.
Sağ olun. Evet, bugün HDP İzmir Milletvekili ve Ekoloji Sorumlu Eş Genel Başkan Yardımcısı Murat Çepni ile hem Hasankeyf'i hem de Türkiye'deki diğer ekoloji mücadelelerini konuştuk. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.